Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün vallahi davara iğne vuracağız. Ee, küpe numaraları var. Ee, ilçe tarımdan aldığımız küpe numaraları var. Küpe numaralarını vuracağız. Kuzularımıza eksik olan koyunlarımızdaki e, küpeleri de onları da tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, karşımda hemen bu dayımın oğlu elektrikçi Osman Ünal. Allah razı olsun, vallahi her şeyimize koşuyor. Ee, sizin huzurunuzda da burada teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim abi, ne demek.
Allah razı olsun kardeşim. Vallahi çok zahmet veriyoruz ama idare et yani.
Yok canım, ne zahmeti. Merhaba bu arada arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Olmayanların telefonları bozulsun.
<laughs> Yok ya, öyle demeyelim ya.
Kesinlikle bozulsun.
<laughs> Heh.
Püsküllü on beş numaramız.
Bak.
Çok güzel olmuş.
Ha, dur onu çekelim hemen.
Gel içeri gir.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, benim ee, Vahit Çoban e, çanta takmışlar. Şu kuzu benim.
on beş numara.
Evet, boynuna da <laughs> he,
Çok güzel olmuş Lokman. Süslemiş.
şeyi takmışlar, püskülü takmışlar. Süslemişler ha. Bizim şeyin Vahit'in işi ha. Güzel de sarmış vallahi şeylerde, püsküllerden. Evet arkadaşlar. Dur.
Dur dur.
Heh.
Şurayı kilitleyeceğiz ya.
Tamam abi.
Bugün işimiz var. Elimizde hepsi.
Evet arkadaşlar, kulak e, küpelerimiz var.
Küpelerimiz
Tikemden şeyden tikemden diyorum. İlçe tarımdan aldığımız e, bu da kulak küpesi makası. Bununla kulaklarına e, takılacak.
takılacak.
İnşallah e, kuzularımız da bu şekilde kayıtlı olmuş olacak. Evet arkadaşlar, devam.
Almış bak. Rüştü'yü getirmiş, onun kokuyu almış.
Ee, onu bu. Rüştüyle anlaşamıyorlar.
Yok ya.
Vallahi.
Rüştü o zaman yılgısından mı geliyor acaba? Dövüyor bu manyak onu. Diyor mu? Dövüyor, onun yılgısına geliyor o zaman o.
Askeriye çiğsini getirdim sırtına giy üşün bak oğlum.
Tutuyor mu?
Arabada şunda.
Yeşil çok şey yapıyor.
O işte cesaretli olduğundan tutuyor.
Bu fena, bu Rıfkı çok fena.
<laughs>
Bu fena.
La Rıfkı, niye öyle terbiyesizlik yapıyorsun?
İnneyi yiyince hırsından gidip de Rüştü'yü tutmasın.
<laughs> Rüştü çok dişli.
Bizim Leyt bildi de Allah bunu nasıl varacağını ne yapacağını şaştı.
Bak.
İğneyi kullanacağını bildi.
Ha.
Elimi tutuyor ağzıyla.
Allah Allah.
<laughs>
Vurma diye.
Sağlam tut ama bak.
Rıfkı.
Isıttırma kendini neyi.
O ıstırmaz da.
Demek yakmayın.
Aha bak. Rüştü'ye gidiyor bak. Bak bak bak. <laughs> Bak.
Rüştü burada mı geldi mi?
Aa bak bak gidiyor Rüştü'ye gitti gördün mü? <laughs>
<laughs> Açık gözüne o mazlum geliyor onda. Ona gücüm yeter diyor.
Rüştü akıllı adam. Kimseyle dövüşmüyor ya.
Demek yakmıyor. Baksana. Çıplak hayvan. Ha onu diyor ben de yakmayacağım.
Yemek getirdik mi?
Telefonu arayacağız. Bir de bak yok Lokman'a gittim.
Hayır, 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 hayır.
İneği getirdi mi?
Hayır.
Ee,
He. Ondan sonra karı demedi adı onu. İneği vuruyordu bir de.
Burada olması lazım.
O kim o bunlar?
Evet arkadaşlar, köpeklere ilçe tarımdan aldığımız bizim e, kuduz iğnelerinden vuruyoruz. Ben vurduydum. Şimdi ilk sene abim vuruyor.
Sonra
Bir önce çalıştığım yerde çok güzel çocuklar da çocuklar da.
Sağ
Araya vuruldu mu?
Yeni çalıştığım yerde güzel çocuklar da çocuk.
Ancak
Git gel otuzda otuzda gel.
Burada görmüyor, görmüyor, görse görmüyor.
Burası çarptı nereye gitti bu yerler?
o ıstırabilir. Ha?
Burada inşaatın oralarına gitmiyor mu?
Dedim de ekmek getir.
Biliyorum, göğüs gözü çarpısı bilmiyorum, haber veremiyor.
O da giydi, vallahi canlarını kurtardı.
Beş sene on üç lira geçti.
He, vallahi korku korku kullandı. Aman dedi, aman şöyle, aman şöyle.
Ama o ne su getiriyor, ne tavuk getiriyor,
O ısırır.
Şurada
hiçbir şey getirmedi.
geçen işte Lokman'ın ne geldi? Soğan ekmeği gidelim. Almam istemiyor. Şöyle bir
Ya orada ne getirir? Bir daha mı inecek? Ne zaman attı?
Dur, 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 dur.
Onu da var.
Şimdi deyip getir. Dur.
Dur dur. Aman dikkat et.
Dur, dur, dur.
Aman oğlum.
Bak. Yapma öyle yapma. Neyse. Onlar da boğacak.
Ne oluyor? Bu esas
Evet. İşlerinden bir o çıktı. O,
Sana dert ediyorum dedi lan. O tutulmaz ya. Onun.
o bu. Ya aslında tuttu abim, hazır olmuş olsaydı. Tutturmadı arkadaşlar köpek kendini. İğne vurulacağını anlayınca.
Rıfkı'yla Rüstem hemen birbirine dikiliverdi bak bak.
Hmm.
Aa bunlar anlaşamaz ya.
Hiç anlaşılmaz.
Para mı kaldı?
Bu da diyor ki durun ne bağırıyorsunuz diyor.
Heh.
Hı, işte bu.
Garibim Karabaş. <laughs>
Çok değerli köpek olan.
Çok iyi köpek ya. Şeyden de hiç ayrılmıyoruz ha.
Evet.
Avuldan hiç ayrılmaz.
Davar, davardan da ayrılmıyor. Dağılda bak. Nereye koyarsan oradan ayrılmıyor.
Allah Allah.
Nurgaylamın bir köpek vardı aynı onun gibi bu.
On kapının önünde köpek gibi.
Çok iyi ya. Değerli köpek bu vallahi ya.
Aldım boğazından
Değil mi burada?
Gel gel gel.
aşağı. Ondan sonra nefes aldı. Yoksa gidiyordu. Miniş.
Hı.
Miniş. Gel kızım.
Bu ne ya sonra bilecek bak.
Ana.
Evet.
Bak Vahit'e gidiyor
<laughs>
Vahit
görüyor musun?
Yine mi yaptı?
sevmiş. <laughs>
Ya.
Canım benim.
Bak nasıl alıştırmış bak.
Evet evet şöyle.
Miniş.
Verim.
Aha bu da lokma var burada da.
Oraya.
Ana burada da.
Anlatılan
<laughs>
He, sana yapıyor.
İğneyi vuruyor ondan sonra mı tutuyor?
Kız Miniş.
Ekmek veriyor mu Vahit?
Dedim buna ya. Bu gece bana yatıyor bu.
Ondan yapıyor ya.
Bak.
Koyun kalktı
He, ondan yapıyor işte.
Bu gidince hangisinden
çekeceğiz bu.
Gel kızım.
başlayacağım?
Evet çok eğecekti.
Buradan mı?
Ağla gireyim gelirdi hemen
Miniş.
Ya çok güzel
yanıma.
Miniş.
bu. Niye döktüm ben onu?
Bu serisini diyorum. Bir iki diye var.
O hepsinde fark mı? Hepsini vurulacak.
Ondan diyorum bir iki diye var mı diyor. Değil.
Abi şunları nereden aldın lan? Çok pek büyümüş bunlar ya.
Hangisi karalar mı?
Bunlar tontonlar nereden? Yazık onlara ya. Pek büyümüş onlar.
Unuttu.
Onları kışın getirdi abim galiba. Değil mi abi?
Çok büyük ya.
Yarım çuval aldı geldi demde.
dokuz numara, sekiz numara mı bu kaç numara?
O on iki numara o.
on numara.
Şu da bizim bak nasıl bakıyor. Bu da e, senin kirli koyunun kuzusu bak. Bak bak. Görüyor musun?
Ne benziyor?
He? Kirli koyunun kuzusu. Aha.
Kaç? on dokuz mu?
on dokuz numara öksüzüm benim.
Öksüz o, öksüz.
Öksüzüm.
Ee,
Anası öldü de öldüğü yerde emmeye çalıştı.
anası öldüydü ya.
Ve
Ya.
Ya üç güne kadar unutmadı öldüğü yeri.
Unutmaz.
Ayşe büyüttü eliyle.
Onu minişi vallahi.
Allah Allah.
Ağla gibi miniş diyeyim ta köşede olsun koşa koşa gelirdi.
Evet, veteriner hekimimiz İhsan Ünal <laughs> iğneyi hazırlıyor arkadaşlar.
Seni unuttun mu beni öksüz?
Önce burada damızlıklardan bak.
Ya oğlum. <laughs>
<laughs> Ne beni alsın. <laughs> Nerede hacı?
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Öksüz. Kuzu.
Bizim bir tane prenses vardı. Nerede o ya?
Havalı geliyor abi ama niye havalı geliyor?
Onlar unuttu, unuttu.
Aynen havalı geliyor.
Unuttu.
Prenses orada.
He.
Yo bir ar- geçen sene şey aldı.
Ha, arkadan havalı geliyor arkadan.
Öksüz.
Ya ben ne bileyim yer geliyor yavrum yavrum.
Geçen sene geliyordu yanıma.
Şu anda küpeleri takılıyor.
Vurdun mu abi?
Al şunu ya. Bir eşit tekini.
Bir onu.
Olmayanlar cebime koyuyor.
Bakacağım.
Bu niye yağmur lan?
E şey kötü.
Bir buna böyle.
Bir de sipariş üzerine aldık internette.
Yok o değil oğlum bu. Bu İlçe tarımın verdiği bu.
Hmm, küpeler.
Tabii canım.
Allah Allah, Allah Allah.
Biz niye verelim? Gel abi yana.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Bu kaşınmaya kaşınmasın diye vurduğumuz iğneler arkadaşlar.
Yürümek istiyorum.
İvamek mi abi? Evet, İvamek'miş arkadaşlar bu, bu. Ona göre. Burada da Vahit çobanımız var. Vallahi çobanımız
Selamünaleyküm arkadaşlar.
bir numara arkadaşlar. İnşallah e, bayağı bir sezon geçiririz he Vahit. Şşt, çak. Evet bayağı o şeyin ilacın etkisini arkadaşlar. Hayvanlar böyle yatıyor kalkmıyor. <coughs> Yürü.
Ulan ha öldü de ayar edecek. Ha orada.
Kesme makası getireyim mi?
Abimdeydi.
Ben de ben de. Kadir, Kadir abiye dedim. Kadir abi bu davar nasıl?
Evet bu arada bir tırnak bakımı da yapıyoruz arkadaşlar. Sadece iğne vurmuyoruz yani. İğne vuruyoruz. Artı küpe takıyoruz.
Yap yap.
Artı tırnak bakımı yapıyoruz. Heh. Evet. Bakın hayvancağızın dur tırnaklarına. Vay.
Dur lan.
Hele hele hele. Lan senin iyiliğin için uğraşıyoruz arkadaş. Bak bana bak. Evet.
Bu teneke bakası mı lan?
Yok bağ bakası.
Bu olmaz ya. Bendeki bundan iyiydi.
Hı. Ön taraf var.
Yumuşamış ya. Öbürü de var mı? Şunda. Tamam, bu yüzden kırarız.
Evet. Onu da yaptık. Bunları yine koşuya koyduk. Ee, tokluların e, ilçe tarımdan aldığımız küpelerini takıyoruz arkadaşlar. Toklularımıza. Ondan sonra arkasına Ivomec iğnesi vuruyoruz. Kaşınmaya ön, önlemsin diye. Evet. Şöyle sayalım bir. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, Vahit yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört Vahit.
yirmi dört white mi?
Ee, evet arkadaşlar.
Koyun sayılır ya.
yirmi dört abla. Evet, Osman arkadaşımızı, kardeşimizi de arkadaşımız. Nereden çıktı kardeşimiz? Öpüz dayımın kuzusu.
Kar, ga, arkadaşlar bu adam var ya, garibi buldu kullanıyor şimdi.
Ne yapayım oğlum? Bir arada beni karı bulursun, sen kullanırsın. Ne yapacaksın işte? <laughs> Allah, birbirimizi idare edeceğiz hacı.
Değil mi ya?
Yani.
Abone olmayı lütfen unutmayın.
Beğenmeyi, paylaşmayı,
Beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın.
En önemlisi abone.
like'larınızı bekliyoruz.
Vallahi abone de çok geri kaldık ya.
Abone olanların da kaynanası ölsün.
<laughs>
Her şey can sağlığı. Olan da olan olmayandan da Allah razı olsun.
Evet.
İzlemeleriniz olsun yeter.
Evet, şimdi İhsan abimden küpe takma nasıl oluyor arkadaşlar öğreneceğiz. Ama bu küpelerin de şeyi zayıf. Demirleri onun için olmuyor. Biraz zor.
Ne yapıyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Kafayı yedin ne oğlum? Nereye gidiyorsun? Amcaoğlu dur, orada dur sen ha. Sen orada dur.
Bak nereye oturdu ayaklara bak.
Nasıl, nasıl direniyor? Nasıl direniyor?
Ayakları demire koydu şuna.
Ne keyfi lan direniyor.
Evet, iğneyi vurunca hayvanlar böyle işte şöyle etki ediyor. İğne yakıyor arkadaşlar. İğne iyi etki ediyor yani. Demek ki iğne iyi.
Fatih Karagümrük'ü iki sıfır mağlup eden sarı kırmızılı ekip dış sahada dördüncü kez galip geldi. Okan Buruk'un öğrencileri deplasmanda oynadığı yedi maçta on dört puan topladı ve bu alanda zirvede yer aldı. Galatasaray
Şunları dışarı. Arkadaşlar Karaca'yla beraberik. Karaca. Kavağı gördüğünüz gibi vallahi dümdüz yaptı, kemirdi. Ondan sonra bahçemizin işe yaramayan yerlerine koyduk, saldık şöyle. Yavaş yavaş buraları e, kemirir. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Karaca. Karaca daha üstüme üstüme gel. Hadi Karaca şöyle dur yavrum. Hadi. Ha. Şöyle dur. Evet, Karaca bir iş yapmadı arkadaşlar. Vallahi ne yapacağız bilmiyoruz bu Karaca'yla. Ne yapacağız seninle Karaca? He? Karaca. He? Elimden ne istiyorsun? Bundan ne istiyorsun? Değil. <laughs> He? Güzel gözlü Karaca. He? Güzel gözlü Karaca. Evet. Evet. Arkadaşlar Karaca'yla beraberiz. Bu videonu da Karaca'yla bitirelim dedik. Dur. Ee, ne diyoruz? Eviniz huzur, mutluluk olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İyi misin Karaca? Rahat mısın? He? Hı?